Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlarım. Ben bugün Şok Market'e geldim. Biliyorsunuz bugün çarşamba ve şok aktüel ürünleri var. Onları sizlere çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiniz, seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Hadi bakalım bu hafta, bu çarşamba Şok Market'te neler varmış hep beraber görelim. Sizlere ilk göstereceğim ürünlerden şöyle Love markasının böyle geçen haftalarda o büyük boy ve orta boy gelmişti. Böyle e, cam kavanozları, pembe kapaklı cam kavanoz, fiyatları ise böyle sekiz lira. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bunlar da altı yüz otuz beş cc büyüklükte, gayet güzel. Hemen bir de şöyle bir küçükleri de var arkadaşlarım. Bunlar da iki yüz doksan cc büyüklükte, çok güzel ve çok küçük böyle minik, fiyatı ise beş lira. Bunlar da gerçekten çok güzeller. Şöyle göstereyim hemen sizlere. Ve bir de burada bakın e, ne olarak geçiyor? Büyük sütlük cezve olarak geçiyor. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da böyle bir cezve. Hemen poşetinden çıkartıp o şekilde göstereyim sizlere. Şöyle gayet güzel bir cezve. Bunun da fiyatı yirmi beş lira arkadaşlarım. Şu şekilde iç kısmı, dış kısmı yirmi beş lira. Bakın hemen burada ise şöyle Love markasının şu şekilde kupaları var, bardakları. Bunlara böyle kahvede içilir, Nescafe'de ve bir de böyle çayda içilir. Gerçekten çok güzel duruyor. Bunların ölçüsü ise ne kadarmış? Bakayım hemen. iki yüz otuz cc büyüklükte ve fiyatı ise üç lira arkadaşlarım. Bunlar da gayet güzel. Şu şekilde göstereyim. Fiyatı böyle üç lira. Hemen bir diğer ürüne de bakalım hep beraber. Burada ise bakın yoğurt kabı var. Sadece bir tane tek kalmış. Farklı farklı renklerde gelecekti. Yeşili, sarısı, beyazı, bu tarz renklerde. Şöyle bu Titiz markasının yoğurt kabı olarak geçiyor. Şöyle yanında da kaşığı var. Fiyatı ise sekiz lira. Hemen bir diğer ürünler ise onları da göstereyim sizlere. Burada ise bakın Paşabahçe'nin dört yüz cc büyüklükte böyle kupası var. Kulplu bardak şu şekilde. Bu çok güzel. Bu benim gerçekten çok hoşuma gitti arkadaşlarım. Yolunuz çok markete düşerse mutlaka bence alın bundan. Ben de alayım mı diye düşünüyorum. Çok da güzel, çok şık duruyor. Fiyatı ise on lira. dört yüz cc büyüklükte fiyatı on lira arkadaşlarım. Hemen şunu da şöyle yerine koyalım ve diğer ürünlere bakalım. Burada ise hemen böyle tepsiler var. Desenli siyah yuvarlak tepsi olarak geçiyor. Şöyle sizlere göstermeye çalışayım. Şu şekilde olan var. Bakın. Şu da aynısıymış ama şu daha farklı. Şunu göstereyim bir de. Bu tepsilerin fiyatları ise on beş lira. Gayet güzel tepsiler. Şu şekilde.
Hemen bunu da yerine koyalım ve diğer ürünlere bakalım. Burada ise hemen e, Paşabahçe'nin fit çay bardağı var. Altılı bir şekilde şöyle çıkarttım. Göstereyim sizlere hemen. Kırılmamıştır inşallah. Sanki böyle kırık sesi geldi gibi. Şu şekilde göstereyim hemen sizlere. Altılı böyle fit çay bardağı olarak geçiyor. Gerçekten çok güzel. Fiyatı ise on beş lira. Gayet uygun bir fiyatı da var arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Bunlar da böyle her biri yüz yirmi cc büyüklükte. Ve buraya geçiyoruz. Burada da bakın çok güzel ürünler var. Böyle Luminarc markasının tabakları var arkadaşlarım. Kaseleri var. Hemen sizlere göstereyim. Şöyle bir kase. Baya büyük bu arkadaşlarım. Şöyle. Çok da güzel. Ben çok beğendim bunu. Ölçüsü yazıyor mu diye bakıyorum hemen. Ölçüsünü. Ha, evet. yirmi yedi santim çapındaymış bu kase. Hemen bir de böyle çok güzel böyle şeritli, böyle sanki çizgiliymiş, çizgi, çizgili gibi böyle bir deseni var. Böyle bir kabartması var. Gayet güzel. Hemen bir de böyle beyazı var. Bunların fiyatları yirmi iki lira arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Fiyatları böyle yirmi iki lira. Hemen burada ise diğer tabakları var, kaseleri var. Hemen şöyle bir pasta tabağı var. Bunlar tam perli, kırılmaya dayanıklıymış arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Gayet güzel. Pasta tabağı var. Beyaz olan, bir de şöyle bir siyahı da var. Bunlara da bakalım. on dokuz santim çapında bu pasta tabakları, fiyatları ise sekiz lira. Bu diğer pasta tabağı, çukur tabağı, servis tabağı, bunların her birinin tane fiyatı sekiz lira. Ama buradaki kaseler yirmi iki lira arkadaşlarım. Şöyle kaseleri de göstereyim sizlere. Gerçekten çok güzel. Bu şekilde. Bir de beyazı da var. Şunları göstereyim. Kaseler ise ölçüsüne bakıyorum hemen. on altı santim çapındaymış kaselerde. Bu şekilde. Bir de servis tabakları var. Şu servis tabakları da yirmi üç buçuk santim çapında. Şöyle göstereyim. Bunların fiyatları ise dediğim gibi sekiz lira. Hemen bir de böyle siyah olanı da var. Şöyle siyahını da şu şekilde gösterebilirsem hemen. Onu da göstereyim sizlere. yirmi üç buçuk santim çapında böyle servis tabakları sekiz lira fiyatları, gayet güzel. Gerçekten bu hafta dolu dolu çok güzel ürünler getirmiş Şok Market. Mutlaka alın dedim. Burada da zaten servis tabağı var.
Hemen burada da bakın Saban markasının şöyle beşli erzak kabı var. Bunlar çok güzel. Böyle e, plastik değil arkadaşlar, mika. Üst kısmı plastik. Bu alt kısmı şeffaf kısmı ise böyle mikadan oluşuyor. Yani sert plastik. Gerçekten çok güzel beşli erzak kabı olarak geçiyor. Bunda böyle fiyatı ne kadarmış? otuz lira. Şöyle sizlere ölçülerini göstereyim. En küçüğü yirmi, pardon en küçüğü iki yüz elli milim. Onun bir büyüğü beş yüz milim. Onun da bir büyüğü yedi yüz elli milim. Onun da bir büyüğü bin milim. Ve bir de en büyüğü bin beş yüz milim arkadaşlarım. Bakın burada ise desenli cam kupalar var. Şunları da şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da gayet güzel. Şu şekilde göstereyim. Çok güzel duruyorlar. Kahve yazıyor üstünde. Fiyat tane fiyatı ise e, on üç lira. Bunlar borosilikat ısıya dayanıklı kupalar. Çok da güzel böyle. Kulp renkleri böyle kahverengi. Çok da şık duruyor. Bu şekilde. Bakın bir de şöyle organizer var. Şöyle göstereyim sizlere bu organizeri de. Bunlar da gayet güzel. Fiyatları ise bakalım ne kadarmış. Fiyatları on beş lira. Şöyle göstereyim. Hemen burada bakın kadın ev babetleri var. Şöyle. Fiyatları ise on bir lira. Şöyle. Hemen burada böyle üçlü yumak ipler var. Ne kadarmış diyor. yedi liraymış. Tane fiyatımı bilemedim. Bunu gerçekten bilemedim arkadaşlarım. Sanırım tane fiyatı sekiz lira ya da üçlü bir şekilde mi sekiz lira. Hiçbir fikrim yok. Hemen ben birazdan sorarım zaten. Farklı farklı renklerde sanırım tane fiyatıdır sekiz lira. Çünkü üçlü bir şekilde sekiz lira olması imkansız arkadaşlarım. Şöyle göstereyim, gerçekten çok güzel renkleri var. Hemen burada bakın makara ipler var. Bunlar da on bir liraydı sanırım. Böyle kanaviçeler var. Fiyatları yirmi lira. Bir de büyük boyları var. Onları da göstereyim. Fiyatı yirmi beş lira. Hemen şurada şunları şuraya koyayım ve buradaki ürünleri de göstereyim sizlere. Burada böyle kadın pançolar var. Şöyle göstermeye çalışayım. Fiyatları şöyle göstereyim bir de. yirmi iki lira. Bir de böyle West of T V battaniyesi var. Fiyatları kırk lira. Gayet güzel. Şöyle göstereyim.
Hemen burada ise bakın Titiz markasının tabak yıkama fırçası var. Bu nasıl oluyor bilemeyeceğim. Şu şekilde ilk önce göstereyim sizlere. Çok değişik. Bunu kullanan var mı arkadaşlar? Mutlaka yazın çünkü çok merak ettim. İç kısmı da şu şekilde. Fiyatı ise otuz liraymış. Çok merak ettim. Gerçekten kullanan varsa yorum yazarsanız çok sevinirim. Bir de böyle beş litrelik kavanoz var. Plastik kapaklı. on sekiz lira bunun fiyatı. Hemen burada ise dekoratif metal tepsi var. Fiyatı ise yirmi yedi lira. Bir de burada böyle Soft kadın patiklerden var. Fiyatı sekiz lira. Burada bakın ikili e, mutfak havlusu var. Fiyatı yirmi lira. Burada da bakın demiştim ya hani ilk başta e, Love, Love markasının kavanozlarını gösterdiğim zaman bunlar da büyük ve orta boyu. Bu büyük boyu bin dört yüz cc büyüklükte on lira. Hemen burada ise bakın bu şekilde orta boyu ise dokuz lira. Bu da sekiz yüz doksan cc büyüklükte hemen böyle kadın fermuarlı e, bu şekilde cüzdan var. Fiyatı on sekiz lira. Bunlar da gayet güzel. İki çeşidi var. Bir de şu şekilde olanı varmış. Şöyle göstereyim. Hemen burada ise bakın ahşap sosluklardan var yirmi beş lira. Burada ise bakın Paşabahçe'nin ikonik üçlü bardakları var on yedi lira. Şöyle metal kutular var. Fiyatları on üç lira. Böyle çay kutusu var böyle şeffaf kapaklı metal on yedi liraymış. Bir de şeker olanı var on beş lira. Ve bir de kahve olanı vardı, o da on üç liraydı. Bir de şöyle Cem markasının şöyle bir balık tavası, tavası var iki taraflı. Bunun da fiyatı seksen lira arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Hemen böyle sosluklar var. Bunun da fiyatı ne kadarmış? yirmi lira on iki santim çapında. Şöyle. Bir de şöyle Paşabahçe'nin Viva kavanozu var. Bunun da fiyatı dokuz yüz cc büyüklükte on yedi liraymış bunun da fiyatı. Hemen şöyle koyalım. Ve Paşabahçe'nin böyle ikili bardağı var. Bunun da fiyatı her biri beş yüz kırk cc büyüklükte, fiyatı on bir lira ikili bir şekilde. Burada ise bakın Paşabahçe'nin böyle borcam tenceresi var. Kapaklı bu şekilde yirmi iki lira bunda fiyatı. bin dört yüz elli cc büyüklükte bir de kırmızı kapaklısı var. Bu da iki bin yüz cc büyüklükte fiyatı yirmi yedi lira. Bir de Ferme markasının seramik banyo seti var. Şu şekilde kırk lira. Katı sabunluk, sıvı sabunluk, bir de fırçası var. Üç parçadan oluşuyor. Hemen bir de Paşabahçe'nin şöyle kavanozu var. Kırmızı kapaklı, silikon kapaklı bin sekiz yüz cc büyüklükte üç lira, on üç lira. Hemen böyle kare tenceresi var otuz lira. Şöyle midi borcam var. Kırmızı kapaklı yirmi lira. Bir de şöyle bir dikdörtgen borcam var. O da otuz lira. Şöyle sizlere göstereyim.
Arkadaşlarım bu hafta en çok beğendiğim ürünlerden şu bardaklar oldu. Bunlar gerçekten çok güzeller. Ben bunları çok beğendim. Sizler hangi ürünleri beğendiniz? Alta yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Bu şekilde. Gerçekten bütün ürünler de çok güzel. Şu da çok uygun. Arkadaşlar sizlere göstereceğim bütün ürünler bunlar da bu çarşamba günü gelen bütün ürünleri gösterdim ve diğer eski ürünleri de gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.